Evet. Bakayım. 28 Mart <clears throat> 28 Mart Pazartesi 2022 falan. <clears throat> Ah sesim. Şimdi yarın sabah yapacaktım aslında videoyu ama hazır aklıma gelmişken yapayım dedim. Rüyamdaki Ukrayna vs Rusya vs Ukrayna savaşından bahsedeceğim. <clears throat> Yine önceleri gördüğüm bir rüya bu. Sesime şey olmuş. Ses tellerim şey olmuş. Tamam mı? Normalde uyumuşum ve yine İstanbul'da uyudum sanırım. Uyandığımda ruhumla yine İstanbul'da bir yerdeydim. İstanbullular dolaştı, çevreme sardı. Ukrayna ve Rusya savaşıyor diyor. Seni oraya götüreceğiz. Ruslar adına Ukraynalılara savaşacaksın falan diyor. Yok ben gitmem diyorum. Götüreceğiz seni, götüreceğiz falan yapıyor. İstanbullular böyle toplanmış bana böyle diyorlar. Çok istiyorsan gidin kendiniz savaşın falan. Sen savaşacaksın. Her şey senin yüzünden oldu. Senin suçun. Senin ölmen lazım. Acı çekmen gerekir. Böyle diyor İstanbullular bana. Bunlardan kaçmaya çalışıyorum. Bunlar beni kovalıyor. Arada polisler var. Polislere diyorum bunlar beni kovalıyor şey falan falan. Tamam biz engelleriz falan. Polisler bazen İstanbul'ları biraz durduruyor. Öyle biraz kaçıyorum. Arada şey falan ama en nihayetinde bunlar polisleri de aşıp beni yakalayıp bir anda yakalayınca bunlar beni bir anda kendimi Rusya'da cephede buluyorum. Rus askerlerin cephesi var. Karşı tarafta da Ukrayna askerlerin cephesi vardı. Bir anda kendimi Rusya'da o cephede buldum. Orada duruyordum. Bir müddet baktım savaşlar oluyor, silahlar sıkılıyor, ateş ediliyor falan falan. Bakıyorum benim silahım da yok yani, orada öyle <laughs> takılıyorum falan falan. Yani saklanmıyorum da çünkü rüyadayım herhalde <laughs> ölmem diyorum, tamam mı? Saklanmıyorum da yani öyle ne olacak rüya kurşundan mı öleceğim diyorum. O yüzden öyle saklanmadan diğerleri saklanıyor bir şey yapıyor. Böyle dimdik duruyorum <laughs> orada. Sonra bir kurşun geldi. Yere düştüm ama beni vuran Ukraynalı asker <laughs> vurdum onu diye sırıtıyor ve ben onu da görüyorum öyle olduğunu. Bir müddet yerde kalıyorum. Bu yerde kaldığım müddetçe o Ukraynalı askerin öyle <laughs> vurdum onu diye yapışını falan görüyorum. Sonra gözlerim kapanıyor. Tekrar açtığımda Rus askeri üstündeydim. Orada Rus askerler öldün dediler. Savaşmak istemiyorsan iyi savaşma, cepheye götürmeyeyim seni. Dedim istemiyorum, götürmeyin beni cepheye. Zaten kendi isteğimle getirmedim. İstanbul'un dört çingene pislikleri zorla beni oraya getirin dedim. İyi tamam o zaman seni götürmeyeceğiz falan dediler. <clears throat> Ayrıldılar mayırdılar, aradan bir şey oldu sonra bu İstanbullular bu Rus askeri üssünü ele geçirdi. Yani ben hani vuruldum düştüm yerde bir müddet kaldım. Gözlerim kapandı. Gözlerimi tekrar açtığımda kendimi Rus askeri üssüne buldum hani, anladın mı?
İstanbul'da Rus askeri üssünü ele geçirmiş ve tekrar beni yakalayıp seni götüreceğiz cepheye, tekrar geberip acı çekeceksin hepsi senin yüzünden diye. Beni böyle tekrar cepheye falan götürüyorlar. Tekrar kendimi cephede buldum. Tekrar silahlar ateşleniyor falan falan. Bu sefer biraz başımı eğiyorum. <laughs> Çünkü rüyada olsa ölüyormuşum diye başımı eğmeye falan başladım öyle. Kurşunlardan saklanıyorum falan falan. Dedim şimdi herhalde dedim Rus askerini sıkarsam dedim. Şimdi bu İstanbul'da öyle kurtulurum dedim. Hani bunlar Rusların cephesine beni götürür. Demek ki Rusları katledersem bu İstanbul dölleri gider başımdan diye. Orada Rus askeri biraz sıkıyordu. Dedim versene biraz da ben sıkayım diye. Senin yok mu silahın? Yok dedim. Burada buldum. İyi tamam al sık biraz diye. Silahını verdi ama ben ona sıktım. <laughs> Ve orada başka Rus askerleri daha vardı. Onlara sıkmaya falan başladım. Yani anladın mı hani başımdan sağmak için. Bir sürü orada birkaç bayağı bir Rus askerini şey yaptım. Oradan bazı sesler geliyordu bana. Ne yapıyor bu? Niye kendi yanlış tarafa sıkıyor geride? <laughs> Ne yapıyor? Böyle sesler duymaya falan başlıyorum. Rus askerlerine sıkıyor falan diyorlar. Oradan böyle sesler kulağıma geliyor ama hani Rusların tarafından geliyor o sesler kulağıma. Sonra ateşkesler ilan edilmeye falan başlıyor. Ateşkes ilan ediliyor. Tekrar bir anda yine hızlıca bir ışınlanıyorum ama burada askerler geliyor beni götürmek için. Bana yanaşıyorlar falan falan. Sonra beni götürüyorlar. Karşımda Rus, İstanbul'da büyümüş doğmuş Rus korgeneral mi orgeneral mi ne öyle bir şeydi. Diyor niye Rus askerlerine sıkıyorsun sen, ne onların tarafından Ukrayna'yla savaşman gerekiyor falan falan diyor. Sana ne lan diyorum. Böyle deyince bu kor ya da orgeneral işkence edin buna diyor. Beni gösteriyor ve yine askerler beni götürüyor ama bunda yine bunlar beni yani İstanbul'u Çingene zencilerine benziyordu yine. Getir beni işkence etmeye falan bir odaya bir hücreye falan götürüyor bunlar. Tamam mı? Orada bayağı bir işkence ediliyor rüyamda. Sonra tekrardan şimdi cevap ver bakın kor general orgeneral neyse geliyor de cevap ver bana niye şey yapıyorsun? Sana ne lan diyorum, siktir git başımdan sikerim seni diyorum bu sefer. Sen akıllanmamışsın. Yine emir veriyor. Yine işkence edin bakayım buna diye emir veriyor. Yine bana işkence ediyorlardı filan falan. Sanırım bu böyle biraz sürdü sanırım. Yani böyle ikide kalmadı. Böyle yine şey oldu ama. Sonra ne oluyor? Sonra Ukrayna'nın üzerinden uçarak biri geliyor. Amerikalı Ukrayna'nın üzerinden uçarak geliyor. Benim işkence edilen o yere geliyor falan. Benim bu askerleri, bana işkence eden askerleri başımdan alıyor ve o korgenerali de falan hemen yakalayıp kelepçeliyor. Sonra diyor seni İstanbul'a evine götüreceğim. Bunları da ben de işkence edeceğim, sen merak etme diyor. Beni tutup İstanbul'a bırakıyor <laughs> sonra tekrardan. Sonra ben İstanbul'a takılırken yine İstanbul'da döner, ne olmuş savaşmak kolay değil miymiş he? Ne oldu falan böyle şeyler deyip duruyorlar falan falan.
Filan falan. Aradan yine zaman geçiyor. Birileri geldi. Yine beni şöyle şeyler diyor etrafında. Bu Rus Orgeneral'ine işkence ettirdi. Askerlerine falan hep işkence etti. Hepsini siktirdi falan. Onu tekrar cepheye götüreceğiz falan falan diye böyle bir şeyler diyorum. İyi ya ben gelmem falan diyorum. Sus lan falan falan. Yine İstanbul'uydu bunu. Yine tut beni Rusya'da Ukrayna vs Rus Savaşı'nın cephesine götürmek için tekrar bunlar bana dokunur dokunmaz kendimi yine cephede buluyorum. Yani burada aslında aklıma hani tekrar Rus askerinin silahını alıp tekrar Rusları mı öldüreyim şeklinde şeyler geçiyor ama biraz da tembellik vardı, uğraşmak istemiyorum. Aslında biraz da o ara donup kaldım çünkü orada sanırım Rus askerlerinden biri beni dondurdu. Hani tekrardan kendilerinden silah alıp kendilerini sıkacağımı bildiği için beni dondurmuştu sanırım. Oradan böyle hisler alıyorum. Hani kıpırdayamıyorum sanırım, cephedeyim ama bu sefer kıpırdayamıyorum. Hani oradan Rus askerinin birinin iç sesi, şimdi sen hareket edersen tekrar bize sıkacaksın, orada kıpırdamadan durur gibi bir şeyler. <laughs> Tamam mı? Orada kıpırdamadan duruyordum. Sonra bu beni bu cepheye ışınlanan İstanbullular şey diyor yani, bir bok yapamıyor, kıpırdamadan duruyor, salak bir bok yapamıyor ki falan falan şeyler diyor. Bunların sesleri kulağıma falan geliyor. Hani bu sanırım bu sonradan beni cepheye götürenler tam olarak İstanbullular değildi sanırım. Daha çok evet yani Balkanlar da denilebilir sanırım. Hani bu ilkleri tam İstanbul'da ama sonra bu Ukrayna'nın üzerinden uçarak gelen kişi Rus Korgeneral, Orgeneral ve askerlerini tecavüz edip sikineceğini söyleyip bana beni tekrar İstanbul'a bırakınca sonra tekrardan bu gelenler sanırım Balkanlar'da tekrar beni o cepheye, Rusya'yı cepheye götürmek falan istiyorlar. Bu sonraki o cephede kendimi bulduğumda kıpırdayamıyordum. Nedeni de Rus as çömlekli sanırım biri. Beni öyle kıpırdamadan duruyordum ya da neyse rüya artık bilmiyorum. Ve o nedenden öyle kıpırdamadan duruyordum hani, anladınız mı? Sonra kulağıma da öyle sesler geldi. Bir bok yapamıyor, kıpırdamadan falan falan. Sonra şöyle şeyler duydum. Babasını getirelim bakalım babası ne yapacak dedi. Bir müddet bu sesi duydum. Bir müddet orada kıpırdamadan duruyorum yani, hareket edemiyorum. Sonra böyle en son bunu duydum. Babasını getirelim, babası ne yapacak gibi şeyler duydum. Sonra yine kıpırdamadan bekliyordum. Sonra bir hareketlilik oldu. Zırhlı araçlar falan Ukrayna'ya doğru ilerlemeye falan başladı falan falan. Sonra bu beni buraya getirenler tekrar gelip sen bir bok değilsin yani, baban ortalığın amına koydu, sen bir bok yapamadın falan, siktir İstanbul'da yaşa falan bir şeyler dedi. <laughs> Yani onu babam herhalde zırhlı araçları falan hemen harekete geçirmiş, Rus topraklarını ne sokmuş falan falan. Sonra öyle baban savaş kahramanı, Ruslar için Rus zırhlarını harekete falan geçirdi, sen yapamadın falan falan şeyler dedi bunun beni tekrar şey yapanlar. Açıkçası buraya böyle bir rüyaydı. Böyle geçiyor. Ben de rüyamda böyle görüyorum. Dediğim gibi bu tarz rüyalardan sonra uyanınca bir taraflarım ağrıdı falan falan ama Böyle değişik bir rüyaydı bu da. Çok önceleri gördüğüm bir rüyaydı yani. Babam zırhlı araçlarımı emrine verebilmiş. Zırhlı araçlar o yüzden ilerlemiş falan falan neymiş. Bilmiyorum, ben cephede öyle en son donuk şekilde duruyordum ama tabii kendi isteğimle donuk değil, orada şey olarak hani kıpırdayamıyordum ama çünkü kıpırdasam evet yani tekrardan Rus askerinden silah alıp tekrar Rusları <laughs> sıkacaktım ama kıpırdayamıyordum orada. Ve kulağıma böyle en son böyle sesler geldi. Hani babasını götüreyim, babası ne yapacak diye. Sonra aradan yine zaman geçtikten sonra zırhlı araçlar falan hep Ukrayna'ya doğru ilerlemeye falan başlıyor. Sonra tekrar yanıma geliyor bu beni herhalde oraya ışınlayan, cepheye ışınlayanlar. Sen bir bok değilsin, baban daha büyük, baban zırhlı araçları hareket etsen bir bok yapamadın. Gerizekalı, git İstanbul'da yaşa, ses çıkarma falan falan bir şeyler dedi. Sonra böyle oldu. Sonra tekrar İstanbul'a ışınlandım. Bir anda kendimi İstanbul'da bulduğumda sonra uyandım. <laughs> Sonra oram buram ağrıyor. Ne oluyor amına koyayım şeklinde uyanıyorum yani. Bu rüya tam olarak böyle bir şey. Tabii burada yani sonraki Balkanlardı sanırım. Balkan'dan birileri beni Rusya'daki cepheye götürüyor anladım sonra. İlk başta İstanbul'lar götürdü. Sonrakiler Balkanlardı. Filan falan. Tabii bu rüyalarda normalde tabii ben isteğim doğrultusunda ben bunları tabii hallederim ama tabii rüyalarımda öyle gerçekleşmiyor iş. <laughs> Şey oldu. Hayır, rüya da olsa tam olarak öyle kendi istediğim şey olmaz. Yani benim kontrolüm rüya olsa muhtemelen hani anladım, bu Ukrayna'nın üzerinden uçarak gelen Amerikalı'nın dediği gibi ben sikeceğim ben bunları, ben de bunlara işkence edeceğim, sen merak etme dediği gibi. Ben muhtemelen bunlara işkence ederim ama dediğim gibi rüyalar tam olarak istediğim şekilde gerçekleşmiyor yani şey olarak da. Yoksa hani ben sonraki günler hani uyuyayım da şu beni oraya ışınlayanı sikeyim diye uyuyayım, <laughs> benzer rüya görmeye <laughs> çalıştım ama göremedim işte sonrasında ya yani şu an niye psikolojim bozuk böyle şeyleri görüyorum yani böyle şeyler de yapıyorum rüyamda. Tabii şey olarak rüya sonuçta ama böyle bir rüya. <laughs> Ve tam olarak bu rüya böyle böyle oldu yani. Bilmiyorum, o Rus kor generalini, orgeneralini onun da amına koyayım ben orayı. <laughs> Dedim sonra uyuyup bana icabına bakmaya çalıştım ama oraya gidemiyorum şu an rüyamda da işte. <laughs> Neyse, burada Balkanların da sikilmesi gerektiği düşüncesine İstanbul'ları sikmek gerekiyorsa demek ki aynı şekilde Balkanları da sikmem gerekiyormuş gibi düşüncesine kapıldım açıkçası. Ama bilmiyorum yani şey olarak böyle şey düşündüm hani uyuyayım ben de o zaman dedim <laughs> Rus gemilerini Balkanlara işgal ettireyim bakayım babamın yaptığının <laughs> aynısını Balkanlara bakayım yapabileceğim miyim diye. Yani babam zırhları Ukrayna'ya soktu. Ben dedim Rus gemilerini Balkanlara sokayım diye. Ama dediğim gibi böyle bu şekilde uyudum tabii ama <laughs> o şekilde olmadı. Rüya, ben de saçma sapan başka saçma sapan rüyalar gördüm şey uyudum.
<laughs> Rüyalarımı kontrol edemiyorum şey olarak da ama bu rüyalar tam olarak böyle rüyalardı yani böyle bir hikaye buradaki rüyamdaki Ukrayna vs Rusya savaşı vesaire. Toparlayacak olursak böyle oldu. İstanbul'da hani genelde İstanbul zorla beni Rusya cepheye şey yaptı. Ben o Rus ilk başta ölmem diye bekliyorum ama kurşun indikten sonra öldüm. Tekrar o Rusya'da bir üstte doğdum filan. Burada Ruslar tamam istemiyorsan götürmeyeceğiz cepheye dedi. İstemiyorum dedim. Öyle sonra burası İstanbullar tarafından ele geçiriyor ve zorla tekrar cepheye gidiyorum. Bu sefer Rus silahını alıp Rusları katletmeye başlıyorum ki şey olarak bu sefer Korgeneral, Orgeneral şey yapıyor, sorguya çekiyor benim falan falan. Sana ne diyorum, işkence ettiriyorum falan falan. Arada zamanı geçiyor, öyle tekrar gel sen lan siktim diyorum falan. Tekrar işkence ediyorum falan. Böyle devam ediyor bu şey. Sonra Amerika Ukrayna'nın üzerine uçarak bir Amerikalı geliyor ve bu kor generali ve askerlerini paketliyor. Beni de İstanbul'a bırakıyor. Beni İstanbul'a bırakınca sen merak etme ben de onlara işkence edeceğim falan diyor. Öyle gidiyor. Ben İstanbul'da duruyordum ve sonra Balkanlılar diyeyim. Balkan'dan birileri geliyor. Etraftaki İstanbulluları hani şey diyor. Yani bu kor generalin sikilmesine neden oldu falan, onu tekrar cepheye götüreceğiz falan diyor. Bunu diyen bu sefer Balkanlardı, İstanbullular değil yani şey olarak. Bu sefer tekrar kendimi cephede buluyorum ama bu sefer kıpırdayamıyorum yani. Nedeni de çünkü Rus askerin iç sesinden öyle dedi. Yani şimdi seni kıpırdatmıyoruz. Sen kıpırdarsan tekrar <laughs> evet doğru, aynen öyle yapardım. <laughs> Falan falan. <clears throat> Sonra kulağıma sesler geliyor. Bir bok yapamıyor. Babasını getirin, babası ne yapacak diye. Bu sefer aradan zaman geçince Rus zırhları Ukrayna toprak sınırlarına falan giriyor falan falan. Sonra tekrar yanıma geliyor. Sen bir bok değilsin. Baban daha büyük. Baban sayesinde Rus zırhları Ukrayna'ya geçti falan falan diyor bana. Tekrar beni alıp İstanbul'a bırakıyor bunlar ve sonra uyanıyorum. Ve bir taraflarım ağrıyor dediğim gibi. Bunlar bir tarafım ağrıyor. <laughs> Uyuyunca ağrıyor. Sonraki zamanlar işte ben tekrar uyuyayım da ben de o <laughs> zaman onu bunu sikmeye çalışıyorum falan gibi uyumaya falan çalışıyorum tamam. Başka saçma sapan rüyalar falan görüyorum sonrasında falan falan yani. Vesaire vesaire. İşte oralar psikolojim bozma şey olaraktan böyle. <laughs> Bu rüyalar böyle. Buradaki hikaye de böyle bir hikaye.